Türkiye Rally Historik Şampiyonluğu bulunan Engin Kap ve yardımcı pilotu oğlu Can Kap, Can-Am Maverick R araçlarıyla bu sezon Baja Şampiyonası'nda yarışıyorlar. Sezonun ilk yarışı Düzce'de araçları tam hazır olmadığı için istedikleri performansa ulaşamamışlardı. Bursa'da bakalım neler yapacaklar. Engin Kap, Can Kap sıralama etabını beşinci sırada tamamladı. Yarışın birinci günü kırk yedi virgül seksen yedi kilometre uzunluğundaki Isuzu Bao etabı iki kez geçildi. Şimdi cumartesi günü S S V sınıfında neler yaşanmış mercek altına alıyoruz. Engin Kap ve yardımcı pilotluğunu yapan oğlu Can Kap, altmış kapı numaralı araçlarıyla günün ilk etabını altıncı sırada tamamladı. Onların da zaman kaybı üç buçuk dakikaydı. Günün ilk etabını tamamladıktan sonra sporcular Bursa Vakıf Bera Spor Salonu önünde kurulan servis alanına girdiler ve araçlarının bakımlarını ve son ayarlarını bir kez daha tamamladılar. Ardından sabah geçtikleri Isuzu Bav etabını bir kez daha geçtiler. Bakalım bu kez etabın ikinci geçilişinde sporcular neler yapmış, göz atıyoruz. altmış kapı numaralı aracı kullanan baba oğul ekip Engin ve Can Kap bu yarış performanslarını oldukça yukarı çektiler. Bunun en büyük nedeni artık araçları istedikleri ayarlara hemen hemen ulaşmıştı. Tabii Engin Kap'ın da eli araca daha da alıştı. Bundan dolayı da zamanlar iyi gelmeye başladı. Baba ve oğlu sabah geçtikleri etabın ikinci geçilişinde elli altı dakika elli beş saniye zaman yaparak etabı beşinci sırada tamamladılar. Bu etabın ilk geçilişinden sonra zamanlarını dört dakika daha geliştirdiler. Bu da şu demek oluyor, limitleri etapta zorlamışlar. Dolayısıyla aldıkları risk sayesinde de üst sıralara çıkmayı başardılar. Evet, ilk günü Engin Kap, Can Kap, S S V sınıfı üçüncüsü olarak tamamladı. Sevgili seyirciler, cumartesi gününün ardından ekipler gece dinlenmeye çekildi. Ertesi sabah erken saatlerde tekrar servise geldiler ve araçlarının son kontrollerini yaptılar. Ardından üçüncü etaba doğru yola koyuldular. Pazar günü Ertan Uçar garaj etabı elli iki virgül seksen yedi kilometre uzunluğundaydı. Yarışın üçüncü etabı oldukça hızlıydı. Ekipler kameralarımıza göze hoş gelen görüntüler sundular. Günün ilk yarışının üçüncü etabında dengeler değişmeye başladı. İşte yarışın ikinci gün özeti başlıyor.
ENGİN KAP, CAN KAP altmış kapı numaralı aracı kullanan baba oğul ekip yarışın üçüncü etabında dördüncü zamanı yaptı. Bu sonuçta onlar da bitime bir etap kala S S V sınıfında dördüncü sıradaki yerlerini korudular. ENGİN KAP ve oğlu CAN KAP yarışın ikinci günü de yüksek performans sergiledi. Kap ailesi yarışın son etabında S S V sınıfında best time yaparak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Bu sonuçta Baha Bursa yarışını S S V sınıfı üçüncüsü olarak tamamlamayı başardılar ve yarış bitiminde podyuma çıkarak kupalarını aldılar. Yarış sonrası biz de baba ve oğluyla görüştük.
Tabii Can'ın, e, o da söyler şimdi ama Can'ın ilk yarış heyecanı, ilk yarış Düzce'ydi gerçi ama çok problemli olduğu için aracımız aslında biz orada yarışmadık sayıyoruz.
Evet.
Çünkü hakikaten hani seksen beygir bir arabayla yarışmak gibi oldu. Hep bozuktu motorumuz.
Doğru.
Ee, burada ilk defa e, yarıştık diyebilirim. Can için tabii ilk yarış heyecanı, benim için e, oğlumla yarışmanın heyecanı.
E, yani
Ee, çok çok keyifli. Hakikaten çok keyifli.
nasıl becerebiliyor mu?
Ben ben e, müthişti. Öyle söyleyeyim.
Aa, süper.
Hakikaten e, müthişti. Cidden e, kaybolunabilecek e, yollar.
Evet.
E, benim bir iki hatama rağmen ve ısrarla yanlış yöne doğru gitmeme e, rağmen e, toparladı, düzeltti filan, harikaydı.
Toparladılar. Çok iyi.
E, bizim için yarış enteresan oldu. Tabii ilk etap bizim için hani hakikaten arabamız neymiş falan onu birazcık görmeye, anlamaya çalıştık. Hatta o kadar çok kayıyordu ki ikinci etapta yeni lastik taktık. Ondan sonra öyle gazladık. Biraz daha alıştık. Ertesi gün dedim yeni lastiklere yazık, söktük. Yine eskilerini taktık. Ert- onunla devam ettik.
Oturmuş lastik kullanayım dedim, değil mi?
<laughs> Eski lastiklerle devam ettik. E, dördüncü etapta ve son etapta e, biraz daha hızlandık. Birazcık daha e, frenler çok iyi değil bu arabada, biliniyor.
Evet.
E, ama e, bitmedi e, veya yok olmadı ilk yarıştaki gibi. E, güzel bitti. Dördüncü etapta da best yaptık.
Çok iyi ya. Son etabı bestle kapat.
E, evet evet. Yani işte eğrisi doğrusuna geldi. O bizimki de best oldu. Böylece de e, iki günü de üçüncülükle, evet, <laughs> üçüncülükle e, kapatmış olduk.
Arasına ne yapacaksın? Evet.
Son derece keyifliydi.
<laughs>
Ee, babamın da söylediği gibi hem ilk yarış heyecanı hem e, sonuçta yarış dinamikleri, babamla iletişim bilmem ne bir sürü alışacak şey vardı.
Evet.
Bir yandan da bilmediğim bu not okuma hikayesini Düzce'de birazcık pratik ettik ama cidden Düzce bizim için çok yavaştı ve şeydi.
Evet.
Şimdi yarışma temposuyla birazcık daha bunları gördüm. Ee, heyecanlı ama çok keyifliydi. Ee, gayet güzel kapattık.